Erzurum'da dokuzuncu Kolordu Bölge Bando Komutanlığı ve Hafif Müzik Orkestrası on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı etkinlikleri kapsamında konser verdi. Konser Erzurum dokuzuncu Kolordu Bölge Bando Komutanlığı ile Atatürk Üniversitesi işbirliğince düzenlendi. Üniversitenin yerleşkesinde on beş Temmuz Milli İrade Salonu'nda verildi. Orkestra şefliğini Bando Albay Mustafa Çelik'in yaptığı konserde solist olarak Doktor Derya Sahil Eroğlu ve Bando Kıdemli Başçavuş Osman Nuri Sümer sahne aldı. Kahramanlık türküleri ve marşları seslendiren solistlere salonda bulunan öğrenciler ve davetliler de zaman zaman eşlik etti. Etkinliğe Vali Yardımcısı Ahmet Özdemir, dokuzuncu Kolordu Komutanı Tümgeneral Tevfik Algan, Atatürk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ömer Çomaklı, öğrenciler ve vatandaşlar da katıldı. Program bando ekibine çiçek verilmesiyle sona erdi.